Allah telefonum. Çok korkuyorum.
Bugün partner challenge yapacağız. Bunu imkansız. İlk yoga başlangıcımızı anlatalım bence.
Yuh! Berkay da gelemesin 5 saat sonra.
Hayır ya, hızlı hızlı anlatabiliriz bence.
Hadi başla o zaman. O zaman olalım.
İlk başladığımız zaman karantinadaydık zaten. Nisan ayıydı diye hatırlıyorum. Hatta ben ilk başladığımızda kendime bir çizelge yapmıştım. Her gün düzenli olarak yapıyor muyuz, yapmıyor muyuz diye. Aslında çok önceden istediğim bir şeydi ama sen yapmaya başlayınca ben de cesaretlendim. Herkes birbirini cesaretlendirdi.
Aynen.
Ecem de evde fitness yapıyordu zaten. Sonra böyle hep birlikte başladık galiba.
Ve çok eğlenceli bir hal almaya başladı aslında.
Evet ve birlikte yapıyorduk. Yine bu odadaydık. Aynı anda başlıyorduk, aynı anda bitiriyorduk.
Aynen.
İlk yaptığımız günü çok net hatırlıyorum. Şu yanda salondaydık. Şimdi örnek göstereceğim.
Ay üçümüz yan yanaydık, evet.
Ben bu kadar eğilebiliyordum. Bu kadar. Ve bacaklarım acıyordu. Şimdi ne kadar eğildiğimi gösteriyorum.
Oha lan.
Parmaklarıma dokunabiliyorum artık ve imkansız gibi geliyordu bana. Videoda şey diyordu Elvin.
Kendi sınırlarınızı kendiniz belirleyin.
Zamanla o kadar esneyeceksiniz ki siz bile şaşıracaksınız diyordu. Ben imkanı yok diyordum ya. Bacaklarım acıyor ve imkansız yani. Benim böyle esnememe imkan yok. Sonra 1-2 ay geçti. Abi bir baktım parmaklarıma dokunabiliyorum.
Evet abi.
O kadar şaşırdım ki tabii bunları gördükçe insan bence kendinde güç de buluyor.
Evet.
O yüzden böyle böyle birbirimizi cesaretlendirdik ama Didem rahatsızlandığı için
Karnım yandığında bir süre ben yapamadım. Ceren tek kaldı. <laughs>
evet, ben yine yapmaya devam ettim.
Ama bugün ilk defa birlikte hareketleri deneyeceğiz. Yani normalde de birlikte yapıyorduk ama yan yana aynı hareketleri yapıyorduk. Şimdi partner challenge'larını deneyeceğiz.
Bir yerimiz kırılırsa hakkınızı helal edin arkadaşlar.
Bakalım yapabileceğiz mi?
Sen alttakiysen kafan buraya dönsün.
Bu tarafa mı gelsin?
Bu nasıl pat diye senin üstüne geleceğim?
Gel gel.
İyi mi?
Evet. Bacağımı...
Ay, çok tuhaf hissettim. Kaldıramadım. Çok havalıydı.
Devam edelim başka.
Dido ben bildiğin senin üstündeyim. Hayır, yapamadık. Bak böyle yapayım.
Onlar yapamayacak ama. Biz daha iyi yaptık bence. Düşecek onlar bak.
Dur sen düşme de. Hadi.
Dizini kaldır. Kaldırdın mı?
Yaptık. Bence yaptık.
Bence de yaptık. Ben
Sen çık oradan be.
Dur bir dakika göreyim bir nasıl yapacak. Ha.
İyi mi? Seni taşıyacağım mı ben?
Senin evet ayaklarını taşıyacağım.
Popona koyuyor, evet.
Üstüne mi koyuyor?
Taşıyabilecek misin?
Evet, sen eline destek al da. Woo! Bence yapıyoruz. Durdun mu?
Evet, bence durdum. İzleyince göreceğiz. Of.
Kırparım.
Evet, <laughs> alnında ter var. Şimdi bunu nasıl yapacağız?
Alın. Orada oturan olmak istiyorum. <laughs> Dur. Korkma. Dur, tutamayacağım galiba. Bir daha.
Değiştirelim.
Ben onu hiç yapamam ki.
Ben seni tutarım.
Göremem ayağını.
<laughs> Abartma.
Acaba elim ayrıldı.
Hadi.
Bak zor. Ben seni daha çok tuttum.
Yemin ederim.
Ben seni daha çok tuttum. Azıcık geri mi gitsen? Abi zormuş bu.
Lazım. Gel gel yaparsın.
Şey gibi, lastik gibi biz böyle çekiyoruz, fırlatıyoruz.
Nasıl yapacağız onu? Sen de ilk. Dur ben bir yatayım.
Dur dur. Tamam. At beni kenara.
Aa, kramp girdi canım.
Nerene?
Şurada. Aa, ay dur, çok acıyor.
Dur vur diyor yani. Ha, sen havaya kaldır.
Yogaya ilk başladığımda benim bileğim kırılmıştı 1,5-2 sene önce falan. Ve şuramdaki kemik çok çıkıktı, hatırlıyor musun? Ve yogada hareketleri yaparken çok zorlanıyordum zaten bazı hareketlerle. Bileğime yüklenemiyordum ve şişiyordu. Ceren şu an bak, o kadar çıkık değil, bileğim yerine oturdu. Yapa yapa.
Helal.
Anladın mı? Bak yine çıkık ama eskiden yumurta gibiydi.
Yo, şişiyordu. Evet, çok fena oluyordu.
Bak şu an böyleyken düz.
Demek ki hareket yapmak gerekiyor.
Göstereyim hemen. Şu an ikisi de düz. Tam görünüyor muyum acaba?
Zaten bir yerin problemliyse
Şöyle yaptığımda biraz çıkıyor ama burası yumurta gibiydi ya.
onu hiçbir şey yapmamayı tercih ediyor genelde bizim insanımız ama öyle olmaması gerekiyor. Benim de bacak ağrım vardı küçüklüğümden beri. O yüzden hiç hareket etmiyordum. Mesela küçükken hiç folklor oyununa da katılmıyordum ben.
Gerçekten bacağım ağrıyor diye mi?
Evet.
Bacağım ağrıyor diye hiçbir aktiviteye katılmıyordum ben.
Oha.
Ve bacağım her zaman ağrımaya devam etti. Son zamanlarda işte spor yapıyorum. Bacağımın ağrıdığı zaman bile spor yapıyorum ve bacağımın ağrısı geçiyor. Belimin ağrısı var mesela. Belim ağrıdığında spor yapıyorum, geçiyor. Halbuki şey diye düşünüyordum ben eskiden. Ay belim ağrıyor, spor yapmayayım. Ay bacağım ağrıyor, hareket etmeyeyim. Aslında tam tersi yani.
Evet. Benim karnım yandığında da ben doktora dedim ki yani ben hareket edemiyorum. Çünkü hareket ettiğimde yaralarım açık yaraydı ve kanıyordu. Dedi ki kanasın kanasın yapsan hiçbir şey olmaz. Sonra öyle diye diye zaten daha sargılarım açılmadan yapmaya başladım. Çünkü oradaki deriyi aslında esnekliğe alıştırman gerekiyormuş. Öyle iyileşirse bir daha hiçbir zaman o hareketleri yapamazsın dedi.
Başta da korkuyordun sen zaten.
Çok korkuyordum, kanıyordu çünkü.
İyi ki yapmışsın.
Aynen.
O yüzden bir yerin ağrıyorsa ya da böyle sakarsa üstüne titremek lazım yani. Kenara çekilmek değil bence.
Yani üstüne titremekten ziyade üstüne gitmek lazım.
Aynen.
Bence de.
Yoksa o aynı şekilde kalır.
Neyiz biz? Yoga savunucuları mı? <laughs> Şimdi devam edelim. Bir dakika, önce aynı kollarımızı mı?
Kesmeyeceğim. Gerçek yüzünü görsün insanlar senin.
Kaldır. Bak böyle kaldıracaksın.
Abi ben o kadar kaldıramam.
Git azıcık.
Popolarımızın meyve.
Tamam, azıcık geri git. Tamam.
Dur bir daha bak.
Düşüyordum. Tamam mısın?
Tamam. Diğerini ver.
Böyle.
Yok bak bu çok riskli bir şey. Kır belini. Biraz belimi acıtabilir miyim diye düşünüyorum. Sen ne yapıyorsun? Arkaya gideceksin. Niye öne gidiyorsun?
Öyle değil ya.
Öyle abi. 3. Git git git. Gitsene abi.
Sen gitmiyorsun ki.
Gitti.
Nasıl gidiyorsun göster.
Aptal gel arkama.
Hayır, önünden göreceğim.
Bak böyle.
Göster bakayım. Çok gittin gerçekten.
Böyle.
Bak böyle gideceksin.
Evet.
Anladın mı?
Tamam ben öyle yapıyorum zaten. 3.
Duruyorum.
Tamam, ben de böyle.
Hayır sen. Ha, evet.
Buradan başka bir şey yapıyorlar mı? Bitti mi? Bu kadar mı?
Bonus bir şeyler bakayım mı?
Hayır, bonus bonus yok.
Ay.
Yoruldum artık.
O zaman
Eğer videomuzu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.
Ceren'in kanalına abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Devamı için de takipte kalın.
Takipte kalın.